Astrolojide yüksek zekalarıyla göz dolduran burçlar hangileri biliyor musunuz? Astrolojide bazı burçların zekalarını ikiye katlayan çok özel yetenekleri var.
You're using chocolates as positive reinforcement for what you consider correct behavior.
Başaklar o kadar dikkatli ve analize düşkün ki sorunlara çok daha sistematik şekilde yaklaşabiliyor. Kova, pratik zekası ve yaratıcı yönüyle en karmaşık problemleri bile kolayca çözebiliyor.
Sex works even better than chocolate to modify behavior.
Bunda empati yeteneğinin de büyük rolü var.
Wonder if anyone else has stumbled onto that.
Vizyoner yayların iflah olmaz merakıysa onları sürekli öğrenmeye itiyor. Akrep ise gerçekleri bulma konusunda çok başarılı. Çünkü sezgileri kuvvetli ve derin düşünüyor. Duygusal zeka ve yaratıcılık konusunda güçlü balıklarsa
This is an easy one. You love this guy.
Me.
insanların manevi ihtiyaçlarını çok iyi anlıyorlar.
Come on. He's an underappreciated genius.
Bu da onları sosyal ilişkiler yönünden güçlü kılıyor.
Still think it's fake.
Peki sizce Zodyak'ın en zeki burçları hangileri? Yorumlarda buluşalım.